Gel bu hayvan gel. Gel. Gel bakayım, sen de burada dur, elini sıksın ha. Bak.
Merhabalar. Nasılsınız? Hasat iyi mi?
İnşallah.
İnşallah. Merhabalar. Merhabalar. Ne haber?
Merhaba. Seyma hoş geldin.
Evet, nasılsınız? Evet, merhabalar. Evet, başkanım merhabalar.
Tamam, çok sağ olun.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
İyi bağlantı diyorsunuz. Halil Bey, Marmara Belediyeler Birliği'nin önceki genel sekreteri, Kadir Bey'in de danışmanlığı
Öyle mi? Aa, <laughs> hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Ne güzel. Ne güzel.
Böyle denk geldi.
Sizi görmekten kalamayacağım zaten.
Yukarı baktığınız zaman beyazla başlar, koyulaştığı nokta.
Tamam.
6 civarı şu anda, 6'nın üzerinde. Evet.
7 civarında. Yani bunda bir şey yok yani.
Bereketli yani, hemen 5 dakikada dolar.
Evet, aynen. Çok güzel ya. Bunu da yaşadık yani burada.
Evet.
Evet, bereketli olsun. Gerçekten çok güzelmiş.
Sayın Valim, bu da döllenme hatası.
Allah çok versin, ne diyelim. Yani çok güzel olmuş diye düşünüyoruz biz onu.
Hatası.
Evet.
Sayın Valim, toplama işini yapan hanımefendiler de oradalar.
Evet, onları da yanına varalım bir.
Onlar da sizi bekliyorlar.
Onları da bize. Ama hakikaten bunu toplaması çok zevkli ya, değil mi? Çok güzel gerçekten. Siz de mi ilk görüyorsunuz?
Yani şeyinde, dalında. Çok zevkli.
Çok zevkli gerçekten. Bunlar herhalde ihracata gidecek.
İnşallah.
Değil mi?
Evet, inşallah.
Nereye gönderiyorsunuz?
Yani çeşitli ülkeler var. Rusya'ya, Libya'ya, Lübnan'a, Fransa'ya, evet.
Şeyi çok güzel ama. Kalitesi çok güzel.
Kaliteye göre değişiyor.
Bu seneki ürünlerin şöyle bir avantajı var Sayın Valim.
Çok iyi.
Bu sene biraz verim az ama verim kalitesi yüksek.
Verim kalitesi yüksek.
Yani bunlar 70-80 gramdan yüksek olanlar daha kıymetli. Bu seneki ürünlerin aşağı yukarı %95'i üst dediğimiz, elek üstü dediğimiz ürünler.
Çok iyi.
%5'i elek altı ürünler. Dolayısıyla pazar anlamında her sene %20-25'tir. Pazar anlamında bu sene daha avantajlı.
Çok iyi, çok iyi. Evet. Kolay gelsin. Ne diyelim? Kolay gelsin size. Çok güzel, çok güzel. Zevkli bir işiniz var yani. Evet. Bol bereketli, bol bereketli olsun.
Böyle isterseniz arkadaşlar.
Allah kolaylıklar versin. Evet, tamam herhalde. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Yalova'mız için kiviyi biz 24 ayar altın olarak değerlendiriyoruz. 2021 yılında da Yalova kivisi olarak coğrafi işaret almış olduğumuz bir ürünümüz. Türkiye'de yaklaşık olarak Yalova merkezde Yalovalı çiftçilerle beraber Yalova coğrafyasındaki üretimimiz %30 civarında. Ancak bizim üreticilerimizin çevre illerde de kivi bahçeleri var. Bu bahçelerle birlikte Türkiye'deki kivi üretiminin %50'ye yakın kısmını Yalovalı üreticiler, Yalovalı çiftçiler eliyle ürettiğimizi söylemek yanlış olmaz. Dolayısıyla bizim biraz önce de belirttiğimiz gibi 24 ayar altınımız. Bu sene de hamdolsun şu anda kivi hasadındayız. Bu sene kivi hasadında özellikle 80-90 gramın üzerindeki ürünlerimiz, tane ağırlığı olan ürünlerimiz çok fazla. Bu da ticari anlamda üreticilerimizin ürünlerini pazarlamada ciddi bir avantaj. Aynı zamanda Türkiye ölçeğine baktığımız zaman 2022 yılında 100 bin tonluk bir rekolte söz konusuydu. Bunun 28 bin tonu yaklaşık Yalova'daydı. Bu sene hasatta tamamlandığında tam rakamlar ortaya çıkacak ve biz onları sizlerle paylaşacağız. Ancak son zamanda üzerinde durduğumuz başka bir şey var. Kahverengi kokarca böceği var ve bu böcek 300'den fazla ürüne zarar veren bir böcek. Kivimize de zarar verebiliyor bu böcek. Dolayısıyla bu dönem kışlama döneminde özellikle hem meskun mahalde yerleşen, yerleşik hayat yaşayan halkımızdan hem de üreticilerimizden mekanik mücadele dediğimiz toplayıp imha etme konusunda bizlere, kendilerine yardımcı olmalarını rica ediyoruz. Bu konu çok önemli bir konu. Dediğim gibi 300'den fazla üründe zarar verebilen bir böcek ve 2018 yılında ülkemize giren ve Karadeniz'den itibaren de Marmara bölgesine de şu anda intikal etmiş bir böcek. Hem ilaçlamayla hem de mekanik yollarla mücadelesi çok önemli. Bu konuyu özellikle bu kivi hasatımızda gündeme getirmek, dikkati bu konuya çekmek istedik. İhtiyaç analizi doğrultusunda yapmış olduğumuz bir şey. Bakanlığımızın Kırsal Kalkınma Yatırımlarını Destekleme Programı'ndan desteklenen ilimizde hali hazırda 60 bin tonun üzerinde kivi depolayabileceğimiz bir kapasitemiz var. Bu da kivinin olmazsa olmazı. Çünkü biz kiviyi Kasım ayında, Kasım başından itibaren hasat ediyoruz. Ancak Haziran, Temmuz, Ağustos'a kadar kivi, hatta bir sonraki yıl hasat dönemine kadar tüketiciyle buluşan bir ürün. Bunların soğuk hava deposunda muhafaza edilmesi ve bu şekilde de tüketiciden üreticiye nakledilmesi, sunulması gerekiyor. Burada da soğuk hava depoları önemli bir yer tutuyor. Dediğim gibi ilimizin 65 bin ton kapasiteli bir kapasitesi var. 60 bin tondan fazla. Halihazırda yine kırsal kalkınmadan bize soğuk hava deposu başvuruları geliyor.
Biz analizimizi yapıyoruz. İlimizin önceliklerinden birisi soğuk hava deposu. Çünkü aynı zamanda bir depolama lojistik merkezi olmayla da iddialıyız biz Yalova olarak. Bu anlamda da soğuk hava depolarımızın, modern soğuk hava depolarımızın ortaya çıkmasında hem bakanlığımız destekleri hem de yatırımcıların sunmuş oldukları imkanları maksimum düzeyde değerlendiriyoruz. Şu anda üreticilerimizin bahçelerindeki rekolteye, iriliğe bağlı olarak değişmekle birlikte ortalama bir fiyat söyleyecek olursak üreticilerimiz kilogram başına 20 TL'den ürünlerini satabilme imkanına sahipler.
Malumunuz olduğu üzere Atatürk Bahçe Ürünleri Merkez Araştırma Enstitüsü pek çok üründe olduğu gibi kivi'de Türkiye ilk Ar-Ge çalışması yapan ve ülkemize tanıtan, bu Türk tarımına kazandıran bir kurumdayız. Burada işte bunların bu çalışmaların sonucunu görünce de gayet memnun oluyoruz. Şimdi ilk gelen Hayward dediğimiz yeşil kivi diye tabir edilen bu kivi çeşidi. Ama biz de Ar-Ge çalışmalarıyla beraber yerli yeni çeşitlerimizin geliştirilmesiyle ilgili projeler devam ediyor. Ve sarı gibi diye yapılan gold gibi, altın gibi de belirlenen, söylenen bir çeşidimiz tescil edildi. Hem erkek hem dişi olarak bildiğimiz çeşidimiz tescil edildi. Onda da işte burada görebiliriz. Şimdi yeşil meyve etinden bu sarı meyve eti, yani gold, sarı meyve etli kivi dedikleri bu ve ilk altın diye adında koyduğumuz, tescil ettiğimiz bir çeşit. Şey gayet güzel, hızlı bir şekilde yeni tesisler başlıyor ve bununla ilgili bu yetmiyor. Daha hatta kırmızı gibi diye yapılan daha diğer çeşitleri de inşallah kısa sürede göreceğiz.